Neden ağlar?
İşte dur.
Gözlerin mi ağlar?
Gözlerim ağlar, dökülür.
Sen ağlaman gözlerin mi ağlar?
Gözlerimden dökülmese nereden yok işte gözlerimden yok. Şimdi şey bavulu sıkıştırdım, coştum gözlerim.
Allah'ım yarabbim.
Bavul dolu, torba dolu, sıkıcı kala sırttan çok bir şey yok. Hep de katmış getirmiş.
Allah.
Ben ellemedim. Yeni yeni hep.
Aman atalım gitsin.
Eski huylu yok.
Atalım gitsin.
Ya kızım o yeni şeyler atılır. Giyen olursa bir ki.
Valizini neden hazırladın şimdi?
Giyili olsa almazlar da giyilmedik. Belki verirsen geri giyilirler.
Ebe, niye hazırladın valizini şimdi?
İşte valizi yerledim. Yerli canı şey oldu. İçerim kaynadı.
<laughs> Kaynayıp da ne var kaynayacak? Gel, seneye yine gelirsin buraya oturmaya.
Gittiğimizde dedim aklımıza gelir işte kaynamam kaynar.
Özlersin gayrı bizi. Özlersin bizi.
Özlerim. Şimdi kalsam bir an gayrı daha olur. En iyisi gidelim gayrı.
Uslu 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 oturursun burada kal. Şöyle oturursun uslu uslu. Olur mu?
Ne bileyim bir arabada ikimizi de götürmezse. Bir arabamı tutacağız. Belki bir bunu da götürmez belli mi olur?
Daha gitmiyorsunuz daha.
Hı?
Daha gitmiyorsun.
Kim?
Duracaksınız daha.
Bilmem. O gayrı oğlu gelir de öyle gideriz canım. Gelir gitsin de öyle gideriz.
<laughs>
Ne bileyim. Gelir o gayrı bir kere.